Hadi amca, hakikaten güzel bir türkü çek de.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkına da canım, yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
En küçük ahar sözü.
Ateşin aşkına da canım, yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Yar sineme bastım da kızgın dağları, viran koyduk da morsun belli bağları. Gayrı geçiyor da anam gençlik çağları. Ya beni de götür, ya senden gitme.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir şey oldu. Çok teşekkür ediyorum.